Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok özel bir başarı hikayesiyle karşınızdayız. Yanımda kırk yaşında K P S S'ye hazırlanıp atanmayı başaran öğrencim var. Bu, bu hikaye özellikle geç kaldım diyen herkese umut olacak. İsterseniz sözü Birsen Hanım'a bırakalım, onu bir tanıyalım, ardından devam edelim.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Ee, ismim Birsen. kırk yaşındayım şu an. İki tane çocuğum var.
Evet.
Evliyim. Öyle hocam.
Ee, peki şöyle soralım. Ee, kırk yaşında K P S S'ye hazırlama kararı nasıl aldınız?
Ee, şöyle hocam, benim kızım üniversite sınavına girecekti. Ee, ona örnek olayım, hani destek olayım, psikolojisini anlayabileyim diye ben üniversite sınavına girdim öncelikle.
Evet.
Sonra büro yönetimi, açık öğretim olarak <clears throat> büro yönetimi kazandım.
Çok güzel.
Büro yönetimi kazanıp bir şeyleri başardığımı görünce K P S S'ye de girmeyi, K P S S'ye de gireyim diye düşündüm.
Evet.
Ee, sınava girdim. yetmiş dokuz puan aldım. Sonra bu süreç başladı.
Tamam. Ee, peki çevrenizde ne tarz tepkiler aldınız? Size artık olmaz diyenler oldu mu hiç?
Oldu tabii hocam. Bu yaştan sonra okuyup profesör mü olacaksın diyen de oldu. Helal olsun sana, devam et diyen de oldu. İki taraflı da oldu.
Anladım. Ee, peki sınava hazırlıkta bir gününüz nasıl geçiyordu?
Şöyle hocam, ben aynı zamanda çalışıyorum. Ee, çalışırken zaten e, böyle bir sınava hazırlanmak mümkün değil ama öğle, öğle aralarında e, şöyle söyleyeyim, insanlar bazen yazılı not alarak, bazen görsel olarak, bazen de dinleyerek algılarlar ya.
Evet.
Ben dinleyerek algıladığımı keşfettim. Sonra kulaklığı taktım kulağıma. Ders videoları dinledim. Ee, işte yemek yaparken dinledim. Temizlik yaparken dinledim. O şekilde çalıştım, o şekilde hazırlandım. Video dinleyerek hazırlandım.
Yani genellikle siz not alarak çalışmadınız o zaman.
Sonra
Doğru mudur?
yok hocam, aynen öyle. Zamanım yoktu zaten ona. Dediğim gibi çalışıyorum, iki çocuk annesiyim, ev, iş, e, eş, aş derken sadece dinlemeye fırsat bulabildim.
Evet.
O şekilde de algıladığımı hissedince o şekilde devam ettim. Son on beş gün kala da işte denemeler falan çözdüm.
Çok güzel.
O şekilde hazırlandım.
Evet, çok güzel. Siz e, hem özel sektörde çalışıyorsunuz sabah sekiz akşam beş, doğru mudur? Hem aile hayatınız vardı.
Evet hocam, aynen.
Hem ayrıyeten ev işleriyle uğraştınız hem de ekstra olarak boş zamanlarınızda ders çalıştınız.
Aynen hocam. Tabii.
Aslında bu size bize şunu gösteriyor. E, bahanelere sığınmayarak istedikten sonra insanın yapamayacağı hiçbir şey olduğunu bir kere daha siz göstermiş oldunuz aslında bize ve diğer öğrencilerimize.
Aynen hocam.
Aynen hocam.
Eee, peki.
İstemek ço- istemek çok farklı bir şey. Gerçekten istediğiniz zaman kimsenin başaramayacağı hiçbir şey yok.
Evet, çok doğru.
Hedef ve istemek.
Önemli olan istemek dediğiniz gibi, doğru. Peki, hiç pes etmeyi düşündüğünüz oldu mu? O anlarda sizi toparlayan şey nedir?
Pes etmeyi düşündüğüm oldu. Sonra beni toparlayan şey de kızım oldu.
Çok güzel. En büyük destekçiniz herhâlde.
Şöyle, ben pes edersem o da pes eder diye düşündüm. Çünkü aynı zamanda ders çalışmaya başladık.
Evet.
Eee, ben pes edersem o da pes eder dedim. Eee, ve tüm o zorluklara rağmen akşamları eşimden, çocuklarımdan fedakârlık ederek, tabii eşim çok büyük destekçimdi benim. Eee, o konuda bana çok yardımcı oldu. O şekilde devam edebildim.
Aslında ailenizin desteğinin yanında olması size çok ayrı bir motivasyon da katmıştır. Çünkü, eee, genellikle biliyorsunuz, eee, şöyle bir durum var.
Tabii ki.
Zorlu bir iş hayatınız var, ev hayatınız var, çocuklarınızla ilgileniyorsunuz. Bu süreçte çocuklarınızın size destek olması psikolojik olarak da gerçekten bayağı bir fayda sağlamıştır. Özellikle ders çalışırken biraz daha rahat ve huzurlu olmuşsunuzdur. Bu faydayı sağlamıştır.
Tabii ki hocam. "Anne sen istedikten sonra yaparsın." dedikleri cümle var ya hocam, eşim de aynı şekilde, "Sen istedikten sonra yaparsın."
Evet, çok güzel.
dedikleri cümle, bir de ekstra onların, eee, seni motive etme şeklini gördüğün zaman ister istemez vazgeçme gibi bir lüksün olmadığını anlıyorsun.
Evet. Evet, ailenin desteğini görmek ister istemez motivasyonunuzu biraz daha arttırmıştır.
Aynen hocam.
Çok güzel. Eee, peki, hiç ben bu yaştan sonra yapamayacağım dediğiniz oldu mu? O anı anlatır mısınız?
Eee, bu yaştan sonra yapamayacağım değil de hocam, şu korku vardı hep. Eee, K P S S'ye girdikten sonra, puanımı aldıktan sonra eee, hiçbir şey bilmiyordum ben.
Hı hı.
Yani nereye nasıl başvurulur, nasıl yapılır, nasıl ilerlenir bu süreçte hiçbir şey bilmiyordum. İşte, eee, sosyal medya aracılığıyla böyle baktım, böyle tercih koçluklarına falan. bir iki şeye yere yazdım.
Evet.
Size de yazdım o dönem işte. Sonra sizden direkt cevap geldi bana. Bir de bireysel olduğunuzu gördüm. Bireysel olarak ilgilendiğinizi gördüm.
Evet.
O ilgilendi benim için bireysellik çok önemli olduğu için hocam, dedim ki, eee, hocamla devam edeyim. Size de mesaj atmıştım zaten o zaman. "Hocam ben memur olmak istiyorum ve yola devam etmek istiyorum sizinle."
Evet, hatırlıyorum.
diye.
Evet, hatırlıyorum.
Sonra hocam işte sizin sayenizde, eee, her şeyi öğrendim. Şimdi bakıyorum geçmiş mesajlarımıza şöyle.
Evet.
Eee, inanın var ya öyle saçma, öyle komik sorular sormuşum ki. Şimdi biliyorum ya bir şeyleri. <chuckles> Diyorum ki hocam bana bunlara nasıl sabırla cevap vermiş.
Evet.
Her şeyi sormuşum ya, her şeyi. Allah sizden razı olsun o konuda. Gerçekten bana o konuda çok yardımcı oldunuz.
Amin cümlemizden.
kırk yaşında şöyle, eee, dediğiniz gibi her yer alım yapmıyor kırk yaşında. Bunun için de en önemli şey, eee, böyle sizin gibi bilen insanlarla yola devam etmek rahatlatıyor. Çünkü ben mesela, eee, gündüz işte çalışıyordum, puan aldıktan sonradan bahsediyorum.
Evet.
Gündüz işte çalışıyordum, bir bakıyorum mesaj gelmiş, siz atmışsınız. Birsen Hanım, kriterleriniz şuna uyuyor, şu kodla buraya başvuru yapın.
Evet.
Ben sadece başvuruyu yapıyordum. Onun haricinde hani, eee, nereye nasıl yapılır, nasıl alım var, nereden öğrenebilirim? Bunlar hakkında hiçbir bilgim yoktu. Allah sizden razı olsun. Her alımda bana haber verdiniz. Bana yaşıma tutan, eee, şey yapan yerlerde. Ben direkt sadece başvuru yaptım zaten. O konuda her zaman duacınızım.
Yok, Allah razı olsun. Bu duanız bile yeterli bizim için. Bir de şunu sorayım.
Aynen hocam yani s-
Ee, öğrencilerimizden çok mesaj geliyor. Hocam diyor genellikle WhatsApp grupları oluyor diyor. Bireysel olarak ilgilenilmiyor diye tarz mesajlar geliyor. Bu konuda birebir sizle ilgilenmiştik mesela. O konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
Yok hocam. Benim WhatsApp, WhatsApp grubum yoktu. Zaten benim sizi ilk tercih etme sebebim de oydu. Dediğim gibi ben birkaç yere, e, yazmıştım. E, ama onlarda işte WhatsApp grubu vardı. Hemen dönüş olmadı. Ama ben size diyorum ya, e, ben sizi sadece WhatsApp'ta değil telefonla da çok rahatsız ettiğim dönemler oldu. Ama hiç böyle çekinerek şey yaparak o samimiyeti bana verdiğiniz için ben akşam da aradım, öğlen de aradım, sabah da aradım.
Yok. Estağfurullah. Evet.
Rahatlıkla sorabileceğim şeyi sordum. Mesajlarıma hemen döndünüz zaten. WhatsApp'ta bireysellik benim için çok önemliydi. Onda da sizinle tutturduk zaten. Hiçbir şekilde grup falan yoktu bizim. Direkt bireysel olarak yardımcı oluyordunuz bana. Yani sadece WhatsApp olarak değil dediğim gibi. Telefon numaranız da olduğu için direkt arayıp soracağım soruyu da sorabiliyordum.
Evet.
Aynı zamanda bir po- psikolog gibiydiniz zaten. Ben her yere başvurduğumda, sonuç olumsuz geldiğinde ağladığımda beni motive eden kişi de sizdiniz. Tamam, eşim çok destekçiydi ama şöyle bir şey oluyor hocam. Eee, bu tercih koçluğunda özellikle aynı başarı için duygu diye bir şey var ya, aynı başarı için duygu.
Evet.
Siz beni bir yere yönlendirdiniz, ben oraya başvurduğum zaman sonucu böyle çok farklı bekliyoruz. Siz de ben de. O başarı duygusunu böyle samimiyetle kenetlenmiş gibi olduğu zaman insan gerçekten bir aileden, bir abiden, eee, farksız oluyor. O fa- o duygu çok farklı bir şey. O yakınlığı, o şeyi, bir, bir şeye başarmanın iki kişi tarafından olduğunu görmüş gibi oluyorsunuz. O mesela benim eşim de bana çok destekçiydi. Üzülme, ağlama falan ama yok yani. O şey, eee, o duyguyu yakalamak, bir şeyi ikimiz başardık demek gibi bir şey oluyor. Ben zaten o şekilde yazmıştım ilk size.
Evet.
Çok iyi hatırlıyorum o gün yazdığım mesajı. Hocam ben yola sizinle devam etmek istiyorum ve memur olmak istiyorum dediğimde siz bana olmamak için hiçbir sebep yok demiştiniz.
Evet.
Dediğiniz de oldu.
Hatırlıyorum.
Allah'a şükür oldu dediğimiz gibi memur oldunuz.
Çok tedirginliklerim vardı benim de. Yaştan dolayı çok tedirginliklerim vardı. Eee, yani bilmiyorum onların hepsi o süreci hep sizinle atlattık ya hocam. Benim için kolay oldu yani.
Anladım. Bir de şöyle bir durum vardı. Öğrencilerimiz genellikle hep iki üç ay başvuru yapıyorlar. Sonrasında başvuru yapmayı bırakıyorlardı. Ee, aslında önemli olan şuydu. iki bin yirmi dört K P S S sınavına girdikten sonra aldığımız puan iki bin yirmi altı Eylül sınavına kadar geçerli oluyor zaten. Bu süreçlerdeki bütün uygun alımlara başvuru yapabiliyoruz. Ama genellikle öğrencilerimizin düştüğü bir hata var. Öğrencilerimiz yazıyor bana. Örnek veriyorum iki bin yirmi iki yılında seksen iki puan almış, seksen dört puan almış ortaöğretim K P S S'den veya lisans K P S S'den atanamamışlar. Ben de diyorum yani iki bin yirmi iki K P S S puanı ile iki bin yirmi üç yılında yetmiş altı puanla, yetmiş dört puanla Gençlik ve Spor Bakanlığı'na atananlar oldu. iki bin yirmi üç yılında elli sekiz puan ile memur olanlar oldu ama siz neden başvuru yapmadınız dediğimde hocam genellikle iki üç ay biz başvurumuzu yaptık.
Bilmiyoruz.
Evet, iki üç ay yani örnek veriyorum.
Evet.
Ekim'de başlamışlar.
Sadece merkezi alım biliyoruz hocam çünkü.
Evet. Çünkü e, diğer memurluk bakanlıkların, üniversitelerin alımları var. Onları takip etmemişler. E, yılbaşına kadar üç aylık süreçte bir alımlara başvuru yapmışlar.
Evet.
Sonuç alamadıkları için de otomatikman başvurmayı bırakmışlar. Öyle olunca da otomatikman ya diyorum ya seksen iki puan olan öğrencilerim atanamamış.
Evet.
Öğrencilerimiz bana yazanlardan. Ama yetmiş dört yetmiş beş alanlar, elli sekiz alan bile çok rahat bir şekilde atanmış. Bu süreçte zaten önemli olan uygun olan tüm alımlara başvuru yapmak.
Aynen.
Zaten ilk başvurduğumuz alım olacak diye bir durum da yok. Zaten senede iki defa merkezi atama da oluyor. Merkezi atamanın dışında da zaten birçok kurum alımları oluyor. Üniversitelerin, bakanlıkların birçok alımları oluyor zaten. Onlara da gerekli olanlara başvurmuştuk zaten. Ve en önemlisi de güzel olarak sonucunu almış olduk birlikte. Allah'a şükür. Ee, kazandınız, memur oldunuz.
İşte hocam o o işte bilinmediği için ben de bilmiyordum mesela.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Sadece merkezi alım olarak biliyordum. Sizinle tanışmamış olsaydım ben de belki şu an atanmamıştım. Yani bilin- bilinmediği için oluyor.
Çünkü evet.
Gerçekten bilinmediği için oluyor. Dediğim gibi okuduğum zaman mesajları "Bunu da mı sormuşum?" diyorum şimdi. <chuckles> Öğrendim ya bir şeyler.
Bunlar zamanla olacak şeyler. Hani onlar dediğim gibi zaten bireysel olarak ilgilenmemizin sebebi bu. Öğrenci rahat bir şekilde derdini, sıkıntısını yazabiliyor. Ona göre mesela ilerleyebiliyoruz. Öbür türlü grup olduğu zaman kimi mesela rahatsız oluyor, kimi bir şeyleri yazamıyor. Öyle olduğu zaman da hani
Evet hocam. Ben mesela o soruları ben size grup olsa soramazdım. Diyorum ya şimdi okuduğum zaman bana gülerler mi? Komik mi gelir insanlara? Bu da bir şey bilmiyor mu. O o tedirginlik bile oluyor yani. Bireysel olduğu için rahatlıkla sorabiliyorum.
evet.
Rahatlıkla arayabiliyorum. O konuların çok önemi var. Ben- benim için çok önemliydi bireysel olması.
Ee, peki şöyle bir soru sorayım. Sizi motive eden küçük alışkanlıklarınız oldu mu?
Motive eden küçük alışkanlıklarımız.
Mesela yürüyüştür, duadır, müziktir ve benzeri.
Vallahi hocam Hocam şöyle, ben duaya, duanın gücüne inanan bir insanım. Gerçekten Allah nasip etmeyeceği şeyi hayal bile ettirmezmiş. Bu söze de çok inanırım.
Evet, çok doğru.
Yani şey değil, eee, sen tabii ki şu, şu, şu demek değil, sen hiç çaba vermeyeceksin, dua edeceksin ve olacak. Böyle bir şey yok. Çaba vermeden hiçbir şey olmuyor maalesef. Biraz bir şeylerden fe- fedakârlık edip üstüne de tevekkül ettiğin zaman bence olmayacak şey yok.
Evet. Bunun zaten çok güzel bir örneğisiniz.